Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Meteoroloji
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan son tahminlere göre, hava sıcaklıkları büyük değişiklik yaşayacak.
Meteoroloji
Meteorolojinin hava tahmin haritasına göre yarından itibaren sıcaklıklar on derece dolaylarında düşüş yaşayacak. İstanbul'da bugün ve yarın on sekiz derece olan sıcaklıklar Perşembe gecesi itibariyle sekiz dereceye düşecek. Son dakika.
Meteoroloji
Meteorolojiden flaş uyarı: sıcaklıklar on derece birden düşecek. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre, ülkemiz genelinin parçalı ve çok bulutlu, Balıkesir, Bursa hariç Marmara, Kuzey Ege kıyıları ile Kütahya çevreleri, İç Anadolu'nun kuzeybatısı, Batı Karadeniz'in batısı ve Doğu Karadeniz ile Doğu Anadolu'nun kuzeydoğusunun yağmur ve sağanak, Artvin, Ardahan, Kars ve Erzurum'un yükseklerinin karla karışık yağmur ve kar yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Rüzgar, genellikle güneyli yönlerden orta kuvvette, İç Anadolu'nun kuzeybatısı ve Orta ve Batı Karadeniz ile Afyonkarahisar çevrelerinde kuvvetli otuz ila altmış kilometre, sa, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri ile Doğu Anadolu'nun doğusunda güneyli yönlerden kuvvetli ve yer yer fırtına, kırk ila yetmiş kilometre, sa, Marmara'nın güneyi ve kıyı Ege ile Batı Akdeniz'in iç kesimlerinde fırtına ve zaman zaman kuvvetli fırtına, altmış ila doksan kilometre, sa, şeklinde eseceği tahmin ediliyor.
Meteoroloji Kuvvetli
Meteorolojiden uyarılar. Rüzgar uyarısı, rüzgarın, güneyli yönlerden, İç Anadolu'nun kuzeybatısı, Orta ve Batı Karadeniz ile Afyonkarahisar çevrelerinde kuvvetli otuz ila altmış kilometre, sa, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri ile Doğu Anadolu'nun doğusunda kuvvetli ve yer yer fırtına, kırk ila yetmiş kilometre, sa, Marmara'nın güneyi ve kıyı Ege ile Batı Akdeniz'in iç kesimlerinde fırtına ve zaman zaman kuvvetli fırtına, altmış ila doksan kilometre, sa, şeklinde esmesi beklendiğinden, ağaç ve direk devrilmesi, soba ve baca gazı kaynaklı zehirlenme riski, çatı uçması ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir. Çığ ve kar erimesi uyarısı, Doğu Karadeniz ile Doğu Anadolu'nun doğusunda kar örtüsünün bulunduğu yüksek, dik yamaçlarda, hava sıcaklıklarının artması ve yeni yağışlarla beraber kar erimesi, çığ oluşma riski bulunmaktadır. Ulaşımda aksamalar, heyelan, kar erimesi sebebiyle meydana gelebilecek sel, su baskını gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir.